Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe ve biz evimize geldik. Bayramımız artık bitti arkadaşlar. Umarım... Fare gel buraya. <laughs> Umarım arkadaşlar tatiliniz yani bayramınız güzel geçmiştir. Bizimki köydeydi ve gerçekten aileyle birlikte oldukça hoş geçti. Bu şekilde ama arkadaşlar tabii ki de e, karantinaya devam için evimize gelmiş olduk. Bugün arkadaşlar BİM'e e, sprey boya gelmişti. Onu almaya gidiyorum. E, saksıların dışını boyayacaktım. Yani bilmiyorum, bir delilik yapıp belki de balkonun duvarını boyayabilirim. Ondan sonra da şu küçük fare bir ıslak kek istedi. Akşam için inşallah onunla birlikte bir kek yapacağız. Bu şekilde e, bir vlog başlatmak istedim. Umarım keyifli olur. Hep birlikte gidelim. Arkadaşlar buraya yeni çiçekler koydum. Bir görün istedim. Sprey boyalarımı aldım ama onun öncesinde kek yapmak istiyorum. O yüzden önce mutfağa, sonra balkona. Yemyeşil Allah'ım.
Evet arkadaşlar, dilerseniz önce size şöyle bir malzemelerimi sayayım. Daha sonra birlikte yapalım. Şu şekilde dört adet yumurtam var. Yumurta çok gidiyor arkadaşlar bu ıslak kekimizde. bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ. Arkadaşlar bu bardak ölçülerim her zamanki gibi iki yüz mililitreden oluşmakta. Şu şekilde üç yemek kaşığı kadar kakaom var. Çok gözükebilir ama kasem ufak olduğu için arkadaşlar. Ben bir de bu kez farklı olması için her zaman biliyorsunuz kendimden bir şeyler katmayı seviyorum. Fındık içi var arkadaşlar. O da şöyle nasıl söyleyeyim üç yemek kaşığı kadar, dört yemek kaşığı kadar fındık ve ceviz karışımı içim vardı. Onu robottan geçirdim. Böyle ağza kıtır kıtır gelmesi için. Ve her kekte olması gereken şekerli vanilin ve hamur kabartma tozum var. Birer paket. yüz seksen derecede arkadaşlar yapmaya başladığım andan itibaren fırınımı açacağım. Isınmış şekilde kekimi yarım saat kadar pişireceğim. Hadi bakalım şimdi beraber yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi kekimize başlayalım. Öncelikle dört yumurta ve bir su bardağı şekerimi ilave edip çırpacağım. Fark ettiyseniz arkadaşlar dört eşit su bardağında un, yağ, şeker ve sütüm var. Bu şekilde bunları sıraladıktan sonra zaten yumurta ve kakao kalıyor geriye. Bu şekilde gerçekten evde bulunabilen malzemelerle yapacağız. Asıl arkadaşlar bunun sosunda olayı. Sosunu bol soslu harika bir şekilde hazırlayacağız. İsterseniz şimdi önce kekimize başlayalım. dört yumurtamı kırıyorum. Evet.
Siz neler yaptınız arkadaşlar bayramda? Umarım güzel geçmiştir diyeceğim ama herkes büyük ihtimal evdeydi. Yani bizim de tek farkımız biz de evdeydik ama sadece konum değiştirmiş olduk. Evet, şu şekilde şekerimi de döktüm. Bu kap gerçekten çok iyi oluyor. Hiçbir yere sıçramıyor. Seviyorum. Kaç yıl öncesinden almıştım çeyizim için ve dalga geçmişlerdi benimle ama çok da işe yarıyor. Evet, şimdi şöyle yumurtam ve şekerimi çırpmaya başlıyorum. Daha sonra arkadaşlar sütümü, yağımı, unumu ve kakaomu ilave ederek kekimi hazır hale geçmiş olacak. Evet arkadaşlar, biraz sıvı yağ döktüm borcamıma. Şimdi bir kaşık yardımıyla hemen size kıvamı göstermek istiyorum. Evet. Bakın. Gayet akışkan bir kıvam arkadaşlar. Bu kez böyle içerisine ceviz, fındık falan da koydum. Daha farklı ve güzel bir tat vereceğine eminim. Şimdi bunu fırına verdiğimiz zaman arkadaşlar beraber sosunu da hazırlarız. Şöyle akşama güzel çayın yanına. Arkadaşlar bilerek erken yapıyorum ki böyle ıslak kek sosuyla birlikte dinlendiği zaman daha hoşuma gidiyor benim. Evet, şu şekilde her yanına yayalım bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi geldik sosumuza. Şu şekilde ufak bir tencere aldım. Bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Şöyle dolu dolu bir su bardağı süt arkadaşlar. Yarım çay bardağından biraz az şekilde sıvı yağ ekliyorum. Bu bardağın biraz daha küçük hatta. Yarım su bardağı kadar şekerim var arkadaşlar. Ve iki yemek kaşığı kadar kakao var ve bunun zaten dibinde çok az kalmış. Hepsini şu şekilde ilave ediyorum.
Şimdi bunları bir güzel çırpıyorum arkadaşlar. Bu arada kekim soğuk olacak arkadaşlar. Sos ise sıcak olması gerekiyor. Şimdi yine benden bir tüyo daha. <laughs> Arkadaşlar bu bir kuvertür. Bundan da şöyle bir parça kadar içerisine ilave edeceğim. Böyle daha brownie'msi bir tat olması için. Şu şekilde Ülker'in. Ben bundan arkadaşlar şu şekilde tablet halinde oluyor zaten. dört parçasını kullanacağım içerisine. Ama kendiliğinden altı parça çıktı. Gerçekten bunlar zaten çok fazla sert oluyor. Şu şekilde arkadaşlar dört beş parça içerisine ekledim. Kekim fırından çıkmaya yakın bunu ocağa vereceğim. Dediğim gibi çünkü bunun sıcak olması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Aman Allah'ım, bir güzel de deldik. <laughs> Sosum da şu şekilde burada oluyor arkadaşlar. Kekim zaten on dakikada falan anca soğur. O zamana kadar da sosum sıcak bir şekilde olmuş olur. Dediğim gibi kekimiz soğuk, sosumuz sıcak olacak.
Evet, gördüğünüz gibi sosum pişti, kekim de soğuyor. Allah boşlarını sevmez. O yüzden ben şimdi kekim soğurken balkona. Hazır mısınız? Bu arada Ümit de az sonra yemeğe gelecek. Belki yakalar beni.
Evet arkadaşlar, tenceremi aldım. Bakın şöyle kenarlardan dökmeye başlıyoruz. Epey yoğun oldu, çikolatalı olduğu için. İşte bunun sırrı bu arkadaşlar. Brownie gibi oluyor. Oh, mis gibi. Hepsini şu şekilde yapıyorum. Çünkü aynı hizada olması gerekiyor. Bir aşağı bir yukarı yaptım mı olmuyor.
Evet arkadaşlar, şu anda Ebru Hanım bir işe girişti.
Hadi hayırlısı.
Aklına ne gelirse onu yapar. Bugün balkonu boyayacağım dedi. Başladı balkonumuzu boyamaya. Bakalım.
Arkadaşlar e, bant aldım. Ve şu şekilde bir kasa aldım delikli. Böyle üzerlerine tutarak beyaz beyaz boyamaya şekil vermeyi düşünüyorum. Yani yapabilir miyim bilmiyorum ama hep birlikte göreceğiz.
Bakalım arkadaşlar. Yakında evi de boyamazsa bu. Korkuyorum yani bir gün geldiğimde evde boyanmış halde olacak diye. Korkmuyor değilim. Aşağıya sı- sıçratma aşkım.
Bu şekilde iyi mi araları? Bu araları mı diyorsun sen?
İyi iyi. Aha, boşluklar kalmasın yani.
Bakalım sonucunu çekeceğiz arkadaşlar.
Evet, gece yürüyüşü.
Arkadaşlar akşam yemeğinden sonra evimizin yakınındaki parka geldik şu anda. İnsanlar yürüyüş yapıyor. Ve biz de Ethem Bey ile birazdan basketbol maçı yapacağız.
Evet, hem basket maçı
Bakalım.
Onu yeneceğim tabii ki de.
yapacaklar hem de parkta. Bak bak yenecekmiş.
Bakalım eğlenceli bir eğlenceli bir maç olsun diyoruz.
Açıkçası ben Etoş'u tutuyorum arkadaşlar yani. Ümit kendi başının çaresine baksın artık.
Yani bakalım. Ben de kendim tutuyorum ya.
Tamam, sen de kendini tut.
Ben de kendim tutuyorum. Tutabilirim yani.
Evet, bir de dondurma keyfi yapacağız parkta arkadaşlar.
Evet. İlk dondurma keyfi, ondan sonra maç.
Dondurmamızı yiyelim. Ondan sonra yürüyüş yapalım biraz.
Evet, bence de. O yüzden şimdi kendimize bir bank bulalım.
Evet. Ve ben buldum.
Zaten bayağı boş arkadaşlar.
Bayağı da oluyor bize.
Evet.
Evet, şuraya geçebiliriz.
Burada birkaç kişi var. Gerçekten bu parkı seviyorum.
Bir de temiz baksalar daha iyi olur.
Basket yapacakları saha arkadaşlar şu şekilde.
Oturacağız mecbur.
Arkadaşlar köyden gelirken Ethem'i de getirdik. Ethem bu arada benim kardeşim. Kaça geçtin Ethem'cim?
Yediye.
Evet, yedinci sınıfa geçti. Biz de iki üç gün tatil yapacak, vakit geçireceğiz.
Tamam.
Dört gün. İki gün, iki gün bitti.
Aa, dört gün mü? <laughs> İki günü bitti. Çabucak bitiyor zaten. İlk dondurmamızı yiyeceğiz arkadaşlar.
Duygularımdan olan.
Daha sonra basket yapacaklar. Ben de hakem olacağım, değil mi?
Evet.
Allah'ım için ne olur.
Adil bir maç olmasını diliyoruz. Bakalım
İnşallah.
Evet.
Ebru Hanım taraf tutacak mı?
Hayır, tabii ki de ben asla taraf tutmam.
Acun Bey tutacak mı? <laughs>
<laughs> Evet, hakem olacağım ben. Hadi bakalım artık. İlk dondurmamızı mı yiyelim?
Evet, dondurma. İlk dondurmamızı yiyelim.
Terli terli yemeyin sonra, aynen.
Tel tel yemeyelim tabii ki de.
Bence de.
Nasıl?
Buyurun.
Hadi bakalım. Bu arada Ümit Bey, balkonuma yorum yapar mısınız?
Buyurun. Balkon
Senin iki topun var, bizim birer topumuz var.
çok güzel olmuş. <laughs> Evet, güzel olmuş.
Doğru söyle. Hiç de güzel olmadı. Arkadaşlar ben onu var ya sprey boyayı dediğim gibi saksılar için düşünmüştüm.
Şu iki top senin.
Tamam tamam.
Tamam mı? Şu iki top senin.
Ee, ama
Birer.
Ya onu
maalesef akrilik boyayla falan olması gerekiyordu. Veyahut da işte e, duvar boyasıyla ayrı.
e, ona bir e, yakın zamanda tekrar bir şeyler düşüneceğiz.
Evet, gerçekten onun düzeltilmesi gerekiyor. Yani evet, çok kötü değil ama kesinlikle çok iyi değil.
Yani şu anlık bizi idare eder <laughs> diyelim.
<laughs> Evet, aynen öyle. Bakalım. Kekimizi de bu arada yemedik arkadaşlar. Yemekten sonra ilk yürüyüş yapalım dedik. Parka gidelim falan. Gelince belki çay demler yeriz. Bir yer kalırsa.
Yani yani neden olmasın?
Sporun üstüne de yani onu yemek ne kadar doğru bilmiyorum ama.
Bakalım artık.
Ethem bir dilim tadına bakmıştı. Nasıl Etoş'um?
Mis mis.
Öyle mi?
Hadi bakalım. Gerçekten ne kadar çok özlemişiz ya şöyle parkta yürüyüş yapmayı.
Evet. Şu anda sahada.
Evet sayın seyirciler, şu anda maçımız başlamak üzere. Sahalar bomboş. Bu ikili.
Evet.
Vay, Ethem Bey hemen başladı zaten. Kuzum benim ya, ne kadar mutlu. Arkadaşlar işte bizim geldi. Onun istediği şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Onu mutlu etmeye çalışıyoruz. Çünkü evden çıkamıyorlar biliyorsunuz.
Bak abla.
Evet Ethem Bey, nasıl tüyolar veriyorsunuz izleyicilerimize?
Ethem. Ne? Ee, dur.
Bak o hareketi göstereyim mi?
Nereden şey yapacağız? Neresi girik, neresi şu? Onu göster bana.
Gel.
Gel buradan göster.
Evet, erkekler oynasın bakalım.
Ha bu.
Ben de şu güzel havanın mis gibi tadını çıkarayım. İlk defa akşam dışarıya çıktık ama gerçekten müthiş bir hava var. Birazcık soğuk açıkçası. Hatta üstüme şöyle ince bir ceket çektim ama yani bu bile biraz yetersiz gerçekten. Antalya'nın bu sıcağına ne oluyor bu Antalya'ya? Gerçekten anlamak zor arkadaşlar. Bir gün çok sıcak, bir gün aşırı soğuk. Allah sonumuzu hayretsin. Bizimkiler ne yapıyor? Nerede bunlar? Oo. <laughs> Kıyamam ya. Aşklarım benim. Seviyorum ben bunları ya.
Oo. Hadi be.
Dişe diş sana kan.
<laughs> Dişe diş kana kan mı?
Vallahi gayet sana dinlemem.
Yok artık canım, siz de.
Ben enişte enişte dinlemem o zaman.
<laughs> Arkadaşlar diyaloglara bakın ya. Bir dişe diş bir kana kan diyor. Biri de ben enişte menişte tanımam diyor. Tabii enişte kayınço bunlar. Arkadaşlar bu arada saat e, dokuz buçuk falan. Herhalde bir yirmi dakika kadar daha oynarlar. Ondan sonra eve geçeriz. Onlar duşa alırken ben de bir çay demlerim. Bu güzelim spor boşa gider, <laughs> kek falan yeriz. Kapanışı evde yaparız.
Ne oldu, ne oldu?
Evet arkadaşlar, keyifler böyle bizde.
Arkadaşlar umarım bu salıncak bugün kırılmaz. Ümit hiç yakışmıyorsun. İn şuradan. <laughs> Ay rezil olacağız artık. İn in. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi basketbol maçından geldik. Güzel bir maç oldu ama kaybedeni tabii ki <laughs> ben oldum.
Evet. Arkadaşlar ben böyle ara ara gözüktüm. Çünkü e, birazcık kötüyüm basket konusunda.
Aynen.
Ama Ethem ve Ümit gerçekten güzel oynadı.
Hakemlik yaptı.
Ben de tabii hakemlik yaptım. Bence bu da önemli bir şey.
Yani adil bir hakemlik yaptı.
<laughs> Aynen öyle. O şekilde arkadaşlar işte geldik, hemen üzerimizi değiştik. Hatta Ethem şu anda <laughs> duşta. Ben de hemen aynen ben de hemen kekleri hazırlayacağım.
Evet, bayağı bir yoruldu.
Böyle yatmadan bir yiyelim dedik. Hani aklımıza kalacağına midemizde kalsın hesabı.
Evet. Yani kalsın derken <laughs> evet.
Evet. Ee, arkadaşlar gerçekten ıslak kek tam bir brownie gibi oldu. O yüzden ben onun üzerine dondurma koyacağım.
Evet.
Yani brownie dondurma gibi harika bir şey olacak.
Bakalım o da nasıl bir şey olacak.
Evet. Bizi buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı ve bizlere abone olmayı.
Basmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar, bir sonraki vlogda ve videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.